Özgü. Özgü abin nerede? Özgü. Özgü kalkar mısın?
Anne beş dakikada.
Şarkısı. Yavrum abin yok diyorum.
Anne.
Abin yok. Nerede bu abin?
Anne tamam, okula geç kaldım beş dakikada.
Kızım abini bulmamız lazım. Kalkar mısın?
Abim yok. E, orada ya.
Sesler geliyor içeriden. İçeriden sesler geliyor. Mutfağa o bak bir el var orada, görüyor musun?
Ne bir dakika.
O neydi öyle?
Onu, o neydi o kadar? Ne o?
O neydi? <gasps> Ay kaç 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 kızım kaç. Kaç. İnanmıyorum. Evde bir canavar var.
Anne. Anne.
Bu bize saldırıyor. Aman. Kaç kaç. Ne yapıyor bu canavar? Kimi arıyor acaba? Bu canavar kimi arıyor? Özgü. Bu canavar kim? Kimi arıyor? Özgü.
Anne bu kim? Anne evde bir canavar var.
Özgü.
Abi, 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 korkuyor.
Özgü. Özgü saldır Özgü. Saldır Özgü. Özgü.
Abi. Anne yakaladım. Tamam. Bu işi başardık.
Peki Çağan nerede? Çağan nerede? Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Bir telefon çalıyor. Seven Days olmasın. Seven Days olmasın. Kim? Yazlık. Açma. Yazlık kim kızım? Tamam. Ç açma sakın. Açma. Bırak çalsın. Bırak çalsın. Belki de canavarın arkadaşları arıyor. Benim oğlum nerede peki? Abi nerede anneciğim?
Çağan!
Anne! Onlar ne?
İnanmıyorum Çağan. Onlar ne Çağan? Sen nasıl böyle bir canavara dönüştün?
Bilmiyorum. En son ormanda arkadaşlarımla oyun oynuyordum.
Hangi ormanda? Orman neresi? Seni kim götürdü oraya? Ben sana izin vermedim ki.
Bilmiyorum.
Beni sor, bana sormadan nasıl ormana gidersin oğlum?
Ama karşıma bir kurt çıktı ve beni ısırdı.
Sonra mı böyle oldun? Tamam. O zaman ben sana bir ilaç vereyim. Belki sonra dönüşürsün.
Tamam. Şurada bir telefon çalıyor bak.